PMM 300 Plus ve daha kompakt modelimiz PMM 305 Plus, titreşim izleme için üst düzey cihazlarımız. Portföyümüzdeki çeşitli sensörleri cihazlara bağlayabiliyoruz. Örneğin buradaki dönel şaft düzeneğimizde gösterildiği gibi izafi şaft titreşimini izleyebiliriz. Titreşimi X ve Y yönlerinde ölçüyoruz. Ve ayrıca devir sensörü eklenerek devir hızı ile ilişkili harmonik bileşenleri yakalama imkanı sağlıyor. Bununla birlikte titreşim ivme sensörleri veya titreşim hız sensörleri kullanarak mutlak yatak titreşimini de ölçebiliriz. Yani IEP sensörlerini de bağlayabiliriz. Cihaza hava aralığı sensörleri bağlayarak jeneratör hava aralığını izleme seçeneğimiz de var. Ayrıca sargı ucu titreşimlerini izlemek için de kullanabiliriz. Cihaz, çeşitli türlerde 4 sensör girişi ve bir devir hızı girişine sahip. Tepeden tepeye veya Smax gibi tüm hesaplanan parametreler için 4-20 mA çıkışlar alınabilir. Ayrıca ham sinyalleri başka bir sisteme iletmek için ön tarafta buffer çıkışlarımız var. Bunun yanı sıra dijital çıkışlar, alarm trip gibi eşik değerleri tanımlamamıza olanak tanıyor. Modbus TCP veya Modbus RTU aracılığıyla verileri diğer sistemlere de entegre edebiliriz. Her iki cihaz da opsiyonel olarak satın alınabilen güçlü bir titreşim analiz yazılımı olan CMS 500 Plus Orca yazılımına bağlanabilir. Bu, kullanılan tüm veri toplama cihazlarından ham verileri toplamanıza ve daha sonra kapsamlı titreşim analizi yapmanıza olanak tanır. Daha kompakt olan PMM 305 Plus, PMM 300 Plus cihazından farklı olarak analog çıkışlara sahip değildir. Yine de 4 sensör artı bir devir sensörü bağlayabilir ve PMM 300 ile aynı parametreleri hesaplayabiliriz. Kompakt versiyon ayrıca ön tarafta buffer çıkışlara sahip değildir. Ancak Modbus TCP ve Modbus RTU hala mevcuttur ve CMS 500 Plus yazılımına bağlanma seçeneği de vardır. Kısacası biraz daha az talepkar uygulamalar için daha kompakt bir formdur. Bu kompakt formdaki cihaz, arka panel veri yolu üzerinden ek cihazlarla modüler olarak genişletilebilir. Tüm veri toplama sistemi çok kanal sayısı gerektiren büyük projeler için PMS adı verilen 19 inçlik bir versiyon olarak da mevcuttur. Şimdi tüm PMM ve PMS cihazlarını ayarlamak için kullanılan PMM 300 Plus yazılımına bir göz atalım. Şu anda PMM 300 Plus cihazına bağlıyız. Yazılım önceden yapılandırılmış çalışma modlarıyla çeşitli ayarlar sunuyor. Şu anda cihaza 2 adet izafi şaft titreşimi ve 2 adet mutlak yatak titreşimi sensörü bağladık ve yazılımda buna uygun olan şablonu seçiyoruz. Eğer 4 adet izafi şaft titreşimi veya 4 adet mutlak yatak titreşimi ölçmek istiyorsanız buna göre olan şablonları seçebilirsiniz.
2 adet izafi şaft titreşimi ve 2 adet mutlak yatak titreşimi içeren şablonu seçtik. Örnekleme hızını da ayarlayabilirsiniz. Şu anda saniyede 4096 örnek olarak ayarlanmış ancak saniyede 24.576 örneğe kadar çıkabilir. Dış iletişim sekmesi altında cihazın diğer sistemlerle olan arayüzlerini yapılandırabilir, Modbus'u etkinleştirebilir ve formatını ayarlayabilirsiniz. Cihaz yapılandırmasına bağlı olarak veri transferi için Profibus, DP veya OPC UA da kullanabilirsiniz. Bir kanalı ayarlamak istiyorsanız bu durumda örneğin titreşim için birinci kanala gidebilirsiniz. Burada MC Monitoring'den temin edilebilen standart sensörler gibi bir sensör seçebilir veya diğer seçeneği ile kendi sensörünüzü bağlayabilirsiniz. Güzel olan şey, önceden yapılandırılmış bir sensör seçerseniz cihazın otomatik olarak ayarlanması ve hemen başlayabilmenizdir. Analog çıkış sekmesi altında istediğiniz parametreyi seçerek analog çıkışı ayarlayabilirsiniz. Tepe, tepeden tepeye, gerçek RMS, Smax gibi bu parametreler şablona göre otomatik olarak hesaplanır. Ekstra ayar yapmanıza gerek yoktur. Sinyal ölçeklendirmesini ayarlayarak analog çıkışı buna göre ayarlayabilirsiniz. Alarm sekmesi altında bir uyarı veya tehlike eşiği için dijital bir çıkış yapılandırabilir, alarm ve tehlike için farklı röleleri tetikleyebilirsiniz. Ayrıca düşük geçirgen, yüksek geçirgen, bant geçirgen filtreleri gibi çeşitli filtreleri ön işleme aşamasında ayarlayabilirsiniz. Bu da sensör ve cihaz yapılandırmasını nispeten basit hale getirir. PMM 305 Plus ve PMM ve PMS serisindeki diğer cihazlar esasen benzer şekilde tasarlanmıştır. Makine çalışırken zaman sinyalini görmek istiyorsanız, ölçülen değerlerin zaman sinyallerini izlemek için üstteki düğmeye tıklayabilirsiniz. Spektrum grafiğini görüntüleme veya parametrelerin trendini izleme seçeneğiniz de var. Bu, mevcut ölçümler hakkında iyi bir genel bakış sağlar. Daha ileri teşhis veya titreşim analizi için ayrı bir videoda göstereceğimiz CMS 500 Plus Orga yazılımı devreye girecektir.